Merhaba gençler. Bugün inşallah din bizim hayatımızın neresinde, dini nasıl algılıyoruz biraz bunun üstüne hasbihal edelim istiyoruz. Din hayatımızı tüm boyutlarıyla kuşatan bir yaşam biçimi mi? Yoksa günümüzün bir kısmını ayırdığımız namaz, oruç gibi ibadetlerden mi ibaret? Din deyince insanların aklına İslam'ın beş, imanın altı şartı, elli dört farz gibi formülleştirilmiş bir takım yükümlülükler geliyor. Bir şekle, kalıba sokulmuş bu dindarlık anlayışı, din olgusunu hayatın belli bir alanına hapsederken, geriye kalan kısımlarının ise hakim kültüre kucak açmasını sağlıyor. Böylelikle kendi iradenizle doldurmadığınız, boş bıraktığınız alanlar ise her daim günaha çağıran bir kültürle şekillenmekte geç-, gecikmiyor. Bu nedenle namaz kılmasına rağmen rahatça günah işleyebilen insan modeli de ortaya çıkabiliyor. Kıymetli gençler, oysa Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde buyurulduğu gibi namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyar. Alıkoymuyorsa yine bir başka ayette olduğu gibi vay o namaz kılanların haline. Onlar namazlarından gafildirler. Maun suresinin dört ile beşinci ayetleri. Kur'an'da yerli yerinde duruyor. Gerçekten de vay haline hem namaz kılıp hem de yetimi itip kakan, iffetsizlik yapan, adil davranmayıp zulmeden insanın. Ki o dinin temel hedeflerini bir kenara bırakıp birkaç ritüelle kurtuluşa ereceğini zannediyor. Oysa namaz, nefsimizin bitip tükenmeyen isteklerini dizginlemenin yanında mazlum ve mağdurlarla dayanışmayı, adaletin tüm dünyaya hakim kılma ve benzeri sorumluluklarımızı da içinde barındıran bir ibadettir. Bir başka deyişle ibadet, günün birkaç saatini, ömrün bir kısmını dolduran bir unsur değildir. İslam'a göre ibadet, hayatın bütününü Allah için yaşamaktır. Rabbimiz En'am suresinin yüz altmış ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. De ki, benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İşte müminlerin gayesi Allah'a adanmış bir hayattır. Hayatın hiçbir alanını dışarıda bırakmayan bu anlayış bizim dinimizdir. Buradan hareketle her dinin bir yaşam biçimi, her yaşam biçiminin de bir din olduğunu söyleyebiliriz. Kıymetli gençler, yani hayatın nasıl ve niçin yaşanacağına dair bütüncül söylemleri olan her ideoloji ya da düşünce akımı da bir dindir aslında. Marksizm, liberalizm vesaire gibi. Böylelikle her dinin önerdiği bir yaşam tarzı vardır.
İslam ise hayatın tüm alanlarını ibadet zemini kılmak ister. Bu zemin kişi yalnızca kendisinin kurtuluşunu kazanmaya odaklamamalıdır. Zira zulüm, ifsat ve haksızlıklara karşı mücadele etmek de namaz gibi zorunlu bir ibadettir. İşte Müslümanca duruş da budur. Arkadaşlar, birkaç örnekle konuyu şöyle somutlaştıralım. Dinimiz mümin kardeşlerimizle aynı safta yer almamızı emrederken, İslam düşmanlarına meyletmekten alıkoyar. Bu nedenle İslam dışı hayatlara özenmememiz, onlara yaranmak için kendi ilkelerimizden taviz vermememiz bir ibadettir. Aynı şekilde yalandan kaçınmamız, dürüst olmamız, aile bireylerine, akrabalara, çevremizdeki insanlara adil davranmamız, çevremizde olup bitenlere duyarlı olmamız, değiştirilmesi gereken şeyler varsa gücümüz nispetinde müdahalede bulunmamız ibadettir. Yine başına kakacağımız bir yardımdansa muhtaçlara güler yüzlü olmamız, darlık anında bile infakta bulunmaya çalışmamız, bir yetimin elinden tutmamız, zulüm diyarından kaçanlara yardım elimizi uzatmamız da ibadettir. Arkadaşlar, görüldüğü üzere sevap kazanmak için günün her saatinde fırsatımız var. İşte bu nedenle ibadet algımızı geniş tutalım. Hayatımızın her aşamasında yapıp ettiklerimiz ibadet olabilir. Burada gözden kaçırılmaması gereken nokta dinin bir yaşam biçimi olması ve hayatın hiçbir alanını dışarıda bırakmayacak şekilde kuşatıcı olmasıdır. Bu anlamda kapitalizmi din edinmiş olan yalnızca bu dünya hayatı için çalışır ve varsa yoksa kendi rahat ve konforunu düşünür. Nefsini ilah edinen haz merkezli bir hayat tasarlar. Kıymetli arkadaşlar, sözün kısası hayatımızı hangi ilkelere göre şekillendiriyorsak o bizim dinimizdir. Çok geç olmadan yaşantımızı gözden geçirelim ve kalbimizdeki ile hayatımızdaki din uyuşuyor mu bir yoklayalım ve İslam'ı hayatımızın inşallah pusulası kılalım. Kıymetli arkadaşlar, gençler, inşallah bugünlükte bu kadar. Nasip olursa yarın yine sizlerle başka bir konuyu da mütalaa etmek, konuşmak da inşallah arzu ediyoruz. Allah'a emanet olun.